Tam 52 yıldır siyaset sahnesindeyiz. Milli gönüllerdeyiz. Akif'in dediği gibi 3,5 soysuzun ardından ZAARLIK yapmadık. Hele hak namına haksızlığa ölsek tapmadık. Zaman oldu şafağı sökmeyen gecelerde ülkülerimizin nuruyla aydınlandık. Zaman oldu bir hilal uğruna, bir hakikat uğruna, bir haysiyet ufkunda güneş gibi battık. Anılarımızı pusula yaptık, açıldık geleceğe. Acılarımızdan ders aldık, tutunduk gerçeklere. Yeri geldi iftiralarla boğuştuk durduk. Yeri geldi ihanetlerle boğulmak istedik.